Zaten piyasasının en iyi seviyesini de görmüş. Sanki spekülasyonla biraz daha yükseltecekler. Öyle bir izlenim var. Ne yaparlar onu söyleyeyim size. Yine 3,5'u var aşağıda. 5 lirada desteği var. 5 lira mı orası? 4 lirada desteği var. 3,5 teminat. Yukarıda da 8 lirası var. Şimdi bak 4 lirayla 8 lira bandında bu şu anda. Güncel durumu bu. 4 lirayla 8 lira piyasası. Spekülasyonla yükseliyor. Dirençlerde yükseliyor, haberin olsun. Yani tehlikeli yani. Tutar ne yapabilir mesela? Tutar buradan 8'e atar. Paldır küldür oradan düşürebilir. Buradan düşürmedi ya. 8'e götürüp oradan da düşürebilir. Bak çok tehlikeli yani, çok çok. Yani şu saat itibariyle riske atacağın kadar bırakabilirsin. Teminat yine 3,5. Bak defalarca çıkmış düşmüş. Aynısını yapabilir yani. Evet. SRGYO. Siz bunlara para kazanıyor musunuz arkadaşlar? Sordunuz bana, bakıyorum ama siz gerçekten bunlara para kazanıyor musunuz acaba? Acaba